İnsanlar modern metropollerimizin sembolü olan devasa gökdelenlerden piramitlere ve diğer antik anıtlara gezegenimizin her yerine izlerini bıraktı. Pek çok bilim kurgu filmine konu olan, insanların bir anda yok olduğu senaryolar ise genellikle gezegenin tüm kaynakları tüketildikten sonra kıyamet ardından gelen bir dünya bırakıyor. Peki ya insanoğlu bir anda dünyadan kaybolsaydı ne olurdu? Gelin hep beraber bu süreci inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir zamanların hareketli şehirleri şu anda bomboş. Henüz insanların yok oluşundan bir saat bile geçmedi. Sokaklardaki trafik ışıkları kendi kendine çalışmaya devam ediyor. Evlerdeki televizyonlar açık. Hayat sanki kendi kendine işlemeye devam ediyor gibi. Ama bu çok da uzun sürmeyecek. İlk değişim elektrik sistemlerinde meydana geliyor. Trafolarda arızaları giderecek ve elektrik dağılımını yönlendirecek çalışanlar olmadığı için yok oluşumuzdan saatler sonra ışıklar kapanmaya başladı bile. kırk sekiz saat sonra bakımsızlıktan güneş panelleri ve rüzgar gülleri bozulacak. Dünya tamamen karanlığa gömülecek. on gün sonra marketlerdeki gıda maddeleri yavaş yavaş bozulmaya başlayacak. Fare gibi hayvanlar ise evlerimizi işgal edecek. Bir ay sonra büyük köpekler sürüleşmeye başlayacak ve diğer hayvanları avlayacaklar. Bazı hayvanlar ise hayvanat bahçelerinden kaçarak doğal hayatlarına geri dönecek. Nükleer santraller patlayacak, nehirler ve göller radyoaktif kalıntıyla dolacak. Kimyasal madde üretim tesisleri de aynı şekilde patlayacak ve günlerce çoğu yer yanıp kül olacak. Vahşi otlarsa şehirlerde çoğalmaya başlayacak. altı ay sonra kent alanları artık yaban hayat içermeye başlayacak. İnsanlar yüzünden yaşam alanlarını terk etmek zorunda kalan vahşi hayvanlar ana yurtlarına dönmeye başlayacak. Terk edilmiş havuzlardan dolayı sivrisinek sayısında artma olacak ve Batı Nil virüsü yayılmaya başlayacak. Akdeniz bölgesinde bulunan baraj ve göllerin tamamı kurumaya başlayacak ve orada yaşayan canlıların tümü ölecek. Bir yıl sonra doğa kendini yenilemeye başlayacak. Nükleer ve kimyasal atıkların bazıları temizlenmeye başlayacak. Ağaçlar ve bitkiler kontrolsüz bir şekilde büyümeye başlayacak. Kısaca güneş gören her yerde bitki popülasyonu artmaya devam edecek. Kontrolü sağlayamayan uydular ise tıpkı bir meteor yağmuru gibi yeryüzüne düşecek. üç yıl sonra Uluslararası Uzay İstasyonu kontrolden çıkarak dünyaya çarpacak. beş yıl sonra bitkiler her yeri kaplamış olacak. Bir zamanlar insanların kullandığı parklar, binalar bitkilerle kaplanmış olacak. yirmi yıl sonra kırsal kesimler ve kasabalar bitki örtüsüyle kaplanacak ve insanlardan hiçbir iz kalmayacak. Deniz seviyesine yakın şehirler ise tamamen sular altında kalacak. yüz elli yıl sonra köpekler popülasyonu artan kurt sürüleriyle fazlaca haşır neşir olup çiftleşip daha vahşi bir tür haline gelecek.
iki yüz yıl sonra çok dayanıklı olsa bile Eyfel Kulesi de yıkılmaz değildir. Normal şartlarda korozyondan korunmak için her altı yedi yılda bir boyanan bu yapı, ilgilenen olmayınca korozyona yenik düşüp yıkılacak. üç yüz yıl sonra New York'taki Özgürlük Anıtı da yıkılarak Atlas Okyanusu'na karışacak. Artık Türkiye'nin her yeri de yemyeşil. beş yüz yıl sonra belki de insan medeniyetine dair hiçbir yapı, en azından hiçbir modern beton yapı kalmayacak. Romalılar tarafından bulunan betonun ilk hali yaşamaya devam edecek belki. Ama daha sulu bir içeriğe sahip modern beton zamana boyun eğecek. Bin yıl sonra insana dair hemen hemen tüm uygarlık izleri silinmiş olacak. Her yer bitki, her yer doğa. Betondan, demirden, çelikten eser kalmayacak. on bin yıl sonra beton, demir, çelik, kağıt, kısaca her şey çürümüş olacak. Ama sanmayın ki insan yapımı hiçbir şey kalmayacak. on bin yıl sonraya kadar dayanacağı öngörülen üç adet yapı var. Çin Seddi, Gize Piramitleri ve Rushmore Dağı kafadarları. otuz beş bin yıl sonra. İnsana ait hiçbir şey kalmadığı için dünya artık insanın doğaya verdiği hasarı gidermekle meşgul. Çevreyi kirleterek ekosistemi bozan insanoğlu olmasaydı dünya büyük bir doğa koruma alanını andırırdı. Hayvan çeşitliliği bol olan Afrika bunu eşsiz elverişli iklimine değil, insanın vahşi doğaya minimum müdahalesine borçlu. İnsanların tümü şu anda yok olacak olsa canlıların yüzde doksan dokuzu bunun farkına bile varmayacaktır. Neredeyse hiçbir canlı bundan olumsuz etkilenmeyecektir. Ancak örneğin o sevmediğimiz ve küçümsediğimiz bakteriler şu anda ortadan kalkacak olsa sadece bir hafta içerisinde var olan tüm türlerin yüzde doksan dokuzu yok olacaktır. O halde hangimiz daha kıymetli? Uçak yapabildiğimiz ve diğer hayvanları taklit becerimiz daha yüksek olduğu için biz insanlar mı, yoksa o umursamadığımız bakteriler mi?